Kardeşim sen İslam'ı araştır.
Dayıcım bak ben Dayı beni bir dinle.
İslam'ı araştır. İslam'ın şartı var, imanın şartı var.
Tayyip Erdoğan'a oy vermek sevaptır mı yazıyor? Ya da vermeyen kafir mi yazıyor?
Öyle bir şey demiyorum.
Dayıcım, dayı beni bir dakika dinle, beni bir dakika dinle.
Öyle bir şey demiyorum.
Bak sen beni dinlemiyorsun dayı.
Söyle.
Ben sana diyorum ki sen beni dinlemiyorsun.
Ne?
Laiklik dayıcım dine karşı bir şey değil.
Dinliyorum.
Laiklik ne biliyor musun? Cumhuriyette din işlerinin ayrı tutulması. Din olmasın demiyor bu adam. Ayrı tutulsun diyor dayı.
Dinsiz devlet olmaz. Devlet işlerine karıştırmadın mı dinsizlik olur.
Dayıcım olmaz dayı, karışmaz karışmaz.
Bak devlet işlerine karıştırmadın mı? Bak yemeğe tuz koymadın mı tuzsuz olur. Dini de devlete karıştırmadın mı dinsiz devlet olur.
Dayı öbür öbür millet e, dinle devleti karışma.
Dinsiz devlet olmaz. Din ayrı devlet ayrı diyen kafir olur.
Bak ben sana şunu soruyorum.
Tamam.
Öbür milletler.
Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Vallahi şu anda pahalılık var ama bu yeni hükümet çok güzel bir hükümet. Yani bir altı ay sonra resmi görün. altı ay sonra.
Olur mu?
Ama şu anda tabii ki, tabii ki.
Düzelir mi?
Dolar kaç olur? Dolar kaç olur?
Şu an, şu anda dolar yüksek, euro yüksek ama bu devlet güçlü bir devlet. Yani bir tek euroyla dolarla yıkılacak bir devlet değil.
Peki yirmi senedir yapamadı, altı ay içinde mi yapacak dayı?
Yok. En az bir iki sene bekleyeceksiniz. İki sene.
Bekleyeceğiz.
Ama altı ay.
Üç sene diyelim, buna bağlayalım işi.
altı ay yok. altı ay içerisinde resmi göreceksiniz.
Ben bir hafta içinde resmi gördüm. Dolar on dokuz mu yirmi miydi?
Ben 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 sana önemli bir şey söyleyeyim.
yirmi üç oldu, yirmi beş oldu dayı.
Bak, önemli olan şu. Bütün dış devletler bugünkü bugünkü cumhuriyetin bugünkü cumhuriyetin Cumhur İttifakı'nın kazanmasını istiyor muydu? İstemiyordu. Neden? Çünkü onların hedefi Türkiye. Ya Türkiye'nin yükselmesini, tam bağımsızlığına kavuşmasını istemiyorlardı. Ama şu anda Türkiye tam bağımsızlık yolunda kapıyı araladı.
Tayyip Erdoğan dünya lideri değil mi dayı?
İyi de dayı biz yüz yıldır bağımsızız zaten.
Lan sen de gaz verip durma adama ya.
Biz bağımsız değildik hiçbir zaman. Asla.
Biz dışa bağlıyız. Doğru, biz dışa bağlıyız. Bir şey alırken biz dışa bağlıyız.
Bağlıydık. Ama bundan sonra bak, bundan sonra bağımsızlığın kapısını açtık biz yani.
Dayı nasıl açtık dayı? Bugüne kadar bu adamlar iktidar. Bugüne kadar yapmayan adam bu bundan sonra niye yapsın?
Ben sana söyleyeyim.
Söyle dayı, merak ediyorum hadi.
Bak o kadar çok engeller vardı ki devlet o engelleri aşağı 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 bugünler ancak geldi.
Dayı yirmi yılda aşamadılar mı?
Dış mihraklar diyorum ben sana.
Bak, Cumhuriyetin kurulduğundan bugüne kadar inan bana bir sürü bağımlılığımız vardı.
He.
Yani zincirlerle prangalanmış.
Mesela dayı, mesela ne var? Mesela ne var dayı?
Efendim?
Şu an yok mu dışa bağımlılığımız?
Var tabii ki, enerjide dışa bağımlıyız.
Dayı biz dışa bağımlıyız. Adam, adam her şeyi sattı
Her şeyi sattılar dayı.
Bir dakika, enerjide
Cumhuriyet.
dayı, dayı adam ülkeyi sattı.
bak, enerjide dışa bağımlıyız.
Cumhuriyetin kuruluşundan itibaren bizi ayakta tutan fabrikalar
Bir şey diyeceğim bak, bir dakika.
Fabrikaları niye sattılar dayı?
niye satıldı?
Çok mu zarar vardı?
Ya bunların döneminde zarar etti, sattı ya. Hepsi satıldı Araplara.
Adam açtı, adam açtı.
Bir dakika.
Kafir dediğiniz adam açtı, bunlar sattı abi.
Ben Avrupa'da yaşıyorum bak.
Avrupa'da yaşıyorsun dayı sen.
Bak.
Oo dayı.
<laughs> Dayı sen tuzun kuru.
Dikkat et.
Buraya,
Sende euro var mı
Senin
buraya geri
dayı?
tuzun kuru.
Ama ben Türk oğlu Türk'üm. Vatanımı çok seviyorum.
Kal dayı, burada kal. Kal burada.
Tamam, burada kal.
Burada kalıyorum zaten.
E niye Avrupa vatandaşısın?
Var.
Çift vatandaşım. İstiyorum zaman Avrupa'ya giderim ben.
Tamam.
Oğlum.
Dolar arttığı için geldi.
İşte sen tuzun kuru.
Dolar arttığı için geldi, o belli.
Em emekli maaşını euro olarak alıyor, Türk iş cennet.
Dolar yirmi gelmiştir dayı.
He he.
Benim hedefim dolar euro değil.
Ne dayı?
Dayı ben ben zaten yurt dışında olsam
Güçlü bir devlet olmanın tek alternatifi var.
Abi var.
dolar otuz lira olsun.
Abi bak.
Sen dolarla maaş alıyorsun, biz Türk lirasıyla maaş alıyoruz.
Güçlü bir devlet olmanın tek alternatifi var.
Abi fabrikalar satıldı ya.
O da ne biliyor musun? Bağımsızlığımızı kazanmamız.
Kazanıyor kaç senedir? Niye
Bağımsızlığı kazanmamız için de bu engelleri aşmak için bu seçimleri kazanmak zorundaydık. Niye anlamıyorsunuz siz? Onlar hedefi Tayyip Erdoğan değildi. Onların hedefi Türkiye. Bak bütün Avrupa ülkeleri Tayyip Erdoğan'ın kaybetmesini istiyordu, gitmesini istiyordu. Neden?
Ama dünya lideri Tayyip.
Ya onlara göre değil, onlara göre engel, engel, problem. Çünkü Türkiye'nin önünde onlar için tek problem, tek engel Tayyip Erdoğan'dı.
Tayyip gidince ülke batacak değil mi?
Bak şu anda var ya, şu anda bütün Batı ülkeleri Tayyip Erdoğan'ı tebrik ediyor.
Abi bu adam iktidarda zaten. Anlatamadım, bu adam yeni gelmedi.
Niye? Önce kötülüyorlardı, şimdi tebrik ediyorlar. Niye?
Abicim anlatamadığım şey şu.
Çünkü artık kapıyı açtı. Sağlam, dik duruşlu bir lider olduğu için.
Uzaya dört şeritli yol yaptılar ha, gidiyor yol.
Abicim.
Uzaya çıkacağız.
Hedefimiz uzay değil. Biz Türkiye'de yaşıyoruz.
Abicim sürekli belki yirmi yılda daha da kötü oldu.
Türkiye devletinin topraklarında kendi bağımsızlığımız için yaşıyoruz biz.
Abi zamları çıkartıyor zaten bunlar.
Kendi bağımsızlığımız için.
Dayı yüz yıl önce bir tane lider vardı Atatürk diye. Bağımsızlığı haberin var mı ondan yüz yıl önce?
Bekle dayı bak.
Atatürk'ten bugüne kadar bağımlıydık zaten.
Dur. Nasıl bağımlılık dayı? Bak.
Ya bir sürü bağımlılığımız var. Sırf enerji değil.
Ene, bak sen, sen hiç bak benim babam bir dakika.
Bak tarımda, ziraatta, sanayide biz bağımlı bir ülkeydik.
Benim sen ee, hiç gençken köyde falan yaşadın mı köyde?
Bak siz gençsiniz, siz gençsiniz.
Köyde kaldın mı? Ben bak ben köyde kalmadım.
Ben kaç yaşındayım biliyor musun?
Benim, bir dakika. Benim dedem babam diyor ki ben bir dakika dayı bir dinler misin?
Beni bir dakika. Bak sen beni bir dakika dinle.
Bir dinler misin bak sonra ben dedem babam diyor ki biz diyor köyde yaşamıştık.
Buyur söyle.
Gençliğini babamla dedem de köyde geçirdi. Biz diyor bağımsız bir şekilde kendimiz samanımızı yetiştirip hayvanlarımızı besleyebiliyorduk. Şu an diyor ki biz samanımızı kendimiz yetiştiremiyoruz. Almak daha ucuz diyor. Yani mesela dışa bağımlı olmuş. Ama bundan yirmi sene önce de bağımlı değildik diyor. Kendimiz yetiştirip kendimize yetebiliyorduk diyor.
Bak ben sana bir söyleyeyim mi? Biz yirmi sene önce kendi yetiştirdiğimiz kendimiz üretebiliyorduk.
Buyur dayı.
Doğru.
Doğru.
Ama o zaman da küçücük bir, daracık bir cumhuriyetin içerisindeydik. Yani böyle küresel, küresel bir devlet değildik biz.
Topraklar aynı dayı. Topraklar aynı. Yo. Gene seksen bir elimiz vardı.
Şu anda, şu anda biz küresel bir devlet olma yolundayız.
O zaman da seksen bir elimiz var.
Yani dünyada da on tane büyük ekonomisi, sanayisi büyük devletler var. Türkiye şu anda oraya doğru gidiyor. Oraya doğru. Batılılar var ya, senin bir tek tüketmeni istiyor, üretmeni istemiyor. Ama şu anda Türkiye artık üretecek bir seviyeye geldi. Altyapısını sağlamlaştırdı. Ne kaldı geriye? Geriye tek bir şey kaldı. Altyapının üstünü sağlamlaştırmak. Bu da neden olur? Ekonomik gücünün kuvvetli olmasından olur. Sanayi gücünün, tarımsal gücünün ve dışa bağımlılığın azalmasından olur. Yani siz dışarıya ne kadar az bağımlı olursanız o kadar güçlü bir devlet olursunuz. Konu burada Türkiye Cumhuriyeti. Hiç kimsenin şahsi devleti değil burası. Burası hepimizin, hepimize ait bir yer. Dolayısıyla eğer biz kazanacaksak biz bazı şeylere göğüs gereceğiz. Göğüs germezsek asla kazanamayız. Ben elli senedir yurt dışındayım. elli seneden fazladır yurt dışındayım. Ama ben bütün dünya haberlerini gün ve gün hep takip ettim. Her gün takip ettim. Ve hiç ayırmadım. Hangi kanal diye, hangi medya diye ayırmadım. Hepsine baktım. Ama hepsinin bizim üzerimizde oynadıkları oyunlar var. Çok samimi söylüyorum bak bir vatandaş olarak. Eğer biz oynanan oyunları görmezsek, bizim üzerimizde kurgulanan kurguları görmezsek Biz ne zaman geleceğiz Avrupa standartlarında? Bir ülke olma yolunda ne zaman varacağız oraya? Ne zaman? Böyle oturarak mı? Türkiye inanın bak şu anda Karadeniz gazından bahsediliyor. Gabar petrolünden bahsediliyor. Ya bunun gibi üç dört tane kuyu da açıldığı zaman Türkiye'nin ekonomi gücü öyle güçlenecek ki şu anda bir gaz petrol kuyusundan bir trilyon dolar, yani dokuz yüz doksan dokuz milyar dolar gelir elde edeceğiz. Biz bunu ne zaman göreceğiz? En fazla bir iki sene sonra, en fazla ya.
Dayı.
Biz bir iki sene daha sabretmemiz lazım.
Dayı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılı ya.
Hayal satma dayı, hayal satıyorsun. Dayı.
yüzüncü yılı.
Dayı bak.
Ben hayal satmıyorum.
Dayı.
Sen bugün ben hayal dediğimi yarın bir iki sene bekle göreceksin.
Yeğenim bir dakika adam konuşuyor bak. Büyüğüne karşı saygılı ol.
Öyle o göründüğü gibi basit değil o işler.
Ben şu kardeşi televizyondan çok izledim. Neden çok izledim? Çünkü güzel konuşuyor, doğru konuşuyor. Ama herkes fikrini söyleyebilir.
Tabii tabii.
Ben tesadüf geçiyordum, gördüm. Ben de fikrimi söylüyorum. Ama ben Avrupa'da yüz elli seneden fazla yaşayan bir insan olarak ve bakın benim adımı soyadımı yazın, Cafer Yalnız Yaşar, Avrupa İslam Konseyi Genel Sekreterliği yaptım. Yani ben kendi vatanımı, kendi milletimi, değerlerimi çok seven bir insanım. Eğer biz bu değerlere kıymet vereceksek biraz sabırlı olacağız. Biraz ya, bir iki sene fazla değil ya. Bir iki sene sonra sen söylediğini tekrar al eline bak. Bak bakalım resim nasıl.
Bundan dört sene önce de aynı şey söylediler. iki sene sonra böyle olacak.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Şu an bir şey diyeceğim.
Bundan beş sene geriye gidiyorum ben iki bin on beşte.
Şu an bir şey söyleyeceğim.
iki bin on sekizdeki seçimlerde de aynı söylediler.
Şu an bak bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Yo yo bir şey diyeceğim.
İki sene sonra dediler iki bin yirmi üç dediler.
Bak bak bu sefer bu sefer farklı.
Şimdi
Türkiye Merkez Bankası'nın başına kim geldi? Süper Türk kızı geldi. Bu kız bir bankada.
sihirli değnek var elinde herhalde dayı o.
Baba bir dakika.
Göreceğiz.
Bak söyleyeyim. Bu kız Amerika'daki bir bankada yirmi milyar dolarlık bir bankanın getirisini getirisini.
iki bin yılında da Ecevit şey getirdi.
Bak bir dakika bir dakika.
Kemal Derviş, Amerika'nın en büyük ekonomisti.
Biz biz bir zahmet. Ya biz bir zahmet dinle.
Bir işe yaramadı.
Bir zahmet dinle.
İthal.
Bak bu kız bak bu kız iki senede aynı bankaya yüz elli milyar dolar para kazandırdı.
Bize ithal yaramaz.
Süper Türk kızı diyorlar. Avrupa'da demiyorlar, Amerika'da diyorlar. Ya şimdi şimdi bekleyin, Merkez Bankası'nın başına kim geldi bir görün.
Ha.
Peki aha, Hakan Fidan nereye geldi? Dış işlerine geldi. Ya Avrupalılar ne yazıyor biliyor musun? Dünyada her şeyi en iyi bilen insan. Avrupalılar diyor, ben demiyorum. Dünyada her şeyi en iyi bilen insan. Ya bütün bunlar dikkatli baktığın zaman öyle bir hükümet kuruldu ki süper bir hükümet. Ama bir tek bekleyeceksiniz. Her şey dolar değil, her şey euro değil. Biraz bekleyin, bakın görün nasıl resim değişecek.
Dolar da ülkeyi çok kötü etkiliyor.
Etkilemez. Bak neden? Biz dolarla yaşamıyoruz ki.
Biz Türk lirasıyla yaşıyoruz.
Dolarla endeksi. Bu aldığın su elli kuruştu, şimdi iki T L oldu.
Bak benzin.
Dolara bağlı.
Bak benzin.
Öyle deme.
Misal benzin dolara bağlı.
Benzin, petrol aynı. Hep dışarı bağlıyız.
Ama bütün dünya, bütün dünya bu fiyatta gidiyor. Şu anda Avrupa'daki, Avrupa'daki, dünyadaki hayat pahalılığına bir baksana.
Yo, Avrupa'da da yaşayan bizim akrabalarımız var.
Ya ben yaşıyorum orada.
Bu beş euro ise orada beş eurodur.
Ya ben sana söyleyeyim mi?
beş nokta bir euro olur en fazla zam.
Basit, basit bir şey.
Bizde ama on lira birden atıyor.
Basit bir şey söyleyeyim. Buğdayı, buğdayı bildiğin, bildiğin un var ya, bir kilo un.
Öyle değil yani. Bizde Avrupa'da çalışan gurbetçi akrabalarımız var yani.
Kardeş bak bir dakika dinle. Bir kilo un, bir kilo un. Avrupa'da elli dokuz sentti. elli dokuz kuruş yani. Şimdi bir seksen dokuz. Bak bir kilo un diyorum sana. Bak hanımım da. Yani emin olun bu pahalılık bütün dünyada var. Yalnız Türkiye'de yok. He?
Ama bizde de biraz daha farklı tabii. Biraz daha fazla.
Ya çünkü bizim yükselmemizi istemiyorlar. Bak Türkiye'nin
He yani.
Yükselmemizi istemiyorlar ya. Niye istemesinler mesela? Neden?
söyleyeyim.